Yusuf Ayaz, Niloya. Bak Yusuf Ayaz, ben bu evi buraya kurdum. Bu evi kaldırmam gerekiyor, tamam mı? Bu evi kaldıracağım. Bu eve sakın, ama şimdi bir içeriden malzemelerini alıp gelmem lazım. Sakın ellemeyin, tamam mı babacığım?
Neden kaldıracaksın ki?
Kaldırmam lazım, öyle gerekiyor, tamam mı? Sakın Niloya, duydu mu beni? Sakın dokunmuyorsunuz bu evin içine ve sakın girmeye çalışmıyorsunuz, anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam, ben şimdi geleceğim zaten. Yusuf Ayaz, Niloya göz kulak ol, tamam mı babacığım? Tamam, hadi ben geleceğim şimdi.
Niloya evin içine girelim mi? Belki sihirlidir, orada oynarız.
Aa Yusuf abi, ama baban girmeyin dedi. Bir şey olursa ben korkarım.
Ben senin yanında olacağım.
Tamam Yusuf abi, o zaman girelim.
Hadi gel Niloya.
Tamam Yusuf abi, geliyorum.
Oyuncağımı da getireyim.
Tamam Yusuf abi, dikkat edelim ama. Bir şey falan olursa baban çok kızabilir bize. Yusuf Ayaz geldim babacığım. Aa Yusuf Ayaz neredesin? Niloya da yok. Yusuf Ayaz, çocuklar neredesiniz? O ne ya, çadırdan oyuncak sesi geliyor. Yusuf Ayaz, çadıra mı girdiniz yoksa? Yusuf Ayaz. Bak ya. Aa oğlum, çadıra mı girdiniz ya? Niloya. Hadi Yusuf abin yaramaz da sen niye böyle yaptın? Ben girmeyelim demiştim, Yusuf abim bir şey olmaz dedi. Yani Yusuf Ayaz niye böyle yaptınız oğlum? Ben bu kaldıracaktım bu evi.
Neden kaldıracaksın? Kaldırmanı istemedik.
Ya babacığım, bu ev sihirli. Sizin başınıza neler gelebileceğinden haberin var mı? Bu ev sihirli. Cadının getirdiği evdi bu. Büyücü getirmişti bunu. Hatırlamıyor musun?
Yok, getirmedi.
Büyücü getirmişti, bu ev sihirli, büyülü bir ev ya Yusuf Ayaz.
Ben burada yatacağım ya. Bu benim evim.
Ya oğlum nasıl çıkacaksınız oradan şimdi?
Ali, Lilo'ya çık.
Aa Yusuf Ayaz çalışmaya başladı işte. Sihirli, sihirli evden çıkman lazımdı. Niye girdin ya?
<laughs>
Ya Yusuf Ayaz bak ne hale geldin oğlum ya. Ben sana ev sihirli dememiş miydim?
Evet.
Ya resmen şuna bak, pijama maskeliye dönüştün sen ya. Ya Niloya da pijama maskeli. Nereden çıktınız siz ya? Yusuf Ayaz niye böyle yaptınız babacığım? Ben demedim mi size bu ev sihirli diye? Niye giriyorsunuz?
<laughs>
Niye sözümü dinlemiyorsunuz? Ben şimdi sizi nasıl normale çevireceğim Yusuf Ayaz ya?
Ben biliyorum baba.
Nasıl çevireceğim babacığım?
Şu masa var ya.
Acaba şey yapsam, normal kapıyı geri kapatsam normale döner misiniz Yusuf Ayaz?
Sihirli küre. Döneriz belki.
Ya kapı kapalıyken acaba bu sihir gider mi bilmiyorum ki, bir göndereyim bakayım. Hadi bakalım pijama maskeliler sizi ya. Şimdi ne yapsam o zaman, şöyle bir ev şöyle bir tutayım. Kapılarını kapattım. Yusuf Ayaz iyi misiniz?
İyi.
Normale döndünüz mü?
Belki döndük hemen.
Açayım mı kapıyı?
Aç istiyorsun.
Açıyorum bak.
Aç.
Tamam. Yusuf Ayaz ya. Ay Yusuf Ayaz o da ne oğlum ya?
Bu sefer de sen dinozor olmuşsun. Niloya da tavşan olmuş ya. Yusuf Ayaz. Babacım niye böyle yaptınız? Beni niye dinlemediniz ya? Ben şimdi sizi nasıl normale çevireceğim? Bir düşünmem lazım.
Niloya ne yapıyorsun?
Ya.
Seni bayıltayım mı?
Büyücü bana bu çadırı verirken ne demişti ya? Dur bakalım ya. Bu büyü sihri nasıl bozabilirsin demişti. Dur bakalım, dur dur dur. Evet. Dur, hatırlıyorum şu anda. Evet, evet, sihirli küreyle döndüreceğim Yusuf Ayaz.
Ben dedim zaten sana sihirli küre diye.
Tamam, sihirli küreyle döndüreceğim ama sihirli küreyi alınca bir şeyler söylemem lazımdı benim. Sihirli sözcükleri.
Sihirli küre, sihirli küre. Yusuf Ayaz'ı geri getir, geri getir.
Tamam, ben şimdi şey yapacağım. Dur sihirli küreyi alayım da geleyim ya. Uf.
Yani.
Yusuf Ayaz oğlum iyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz.
Niloya da iyi mi?
İyi.
Bak sihirli küreyi aldım geldim. Eyvah eyvah eyvah, sihirli küre elimden düştü Yusuf Ayaz. Ne yapacağım şimdi?
Yine.
Eyvah, çalışacak mı acaba Yusuf Ayaz ya? Zaten ben bunu çalıştırmayı bilmiyorum. İnşallah çalışır. Nasıl yapacağım? Ne diyecektim Yusuf Ayaz, sen hatırlıyor musun?
Sihirli küre, sihirli küre. Yusuf Ayaz'ı ve Nilo'yu geri getir.
Tamam dur deneyeceğim. Sihirli küre, sihirli küre. Lütfen Yusuf Ayaz ve Nilo'yu geri getir. Yusuf Ayaz çalışmıyor ya işte. Yere düşürdüm ya ondan galiba.
O zaman bir tane şeker yedirin.
Eyvah Yusuf Ayaz, sonsuza kadar böyle mi kalacaksınız?
Bence kalırız.
Sen dinozor, Niloya da tavşan oldu ya. Böyle kalınmaz ki.
Bence kalırız, kalırız.
Böyle mi kalmak istiyorsunuz?
Evet.
Oğlum belki o zaman ben bu kapıyı kapatayım da gideyim biraz içeride bekleyeyim. Yani cadı teyze falan gelirse belki şey yaparız. Siz de burada oturun o zaman. Çadırın içinde. Sakın dışarı çıkmayın. Sizi görenler korkar, tamam mı?
Tamam.
Tamam, ben şimdi gidiyorum. Birazdan gelirim. Umarım belki kendi kendinize normale dönersiniz. Allah'ım ya, ne yapacağım ben şimdi böyle? Uf ya, cadı da gelmedi. Sihirli küre de çalışmıyor. Çocukları da normale döndüremedim. Ne yapacağım ben ya? Ya bir bakayım belki normale dönmüşlerdir diyeceğim ama imkansız. Sihir bozulmadan normale de dönemiyorlar. Bir bakayım ya, uf. Yusuf Ayaz iyi misiniz babacığım? Aa, normale mi döndünüz çocuklar? Çıkın o zaman evden hemen çıkın.
Kelepçe yaptım.
Tamam, evden Nilo'yu da çıkart. Tekrar sihirlenmeyin. Çıkın çıkın şuraya oturun. Ha, çocuklar ben şimdi bu evi hemen kaldıracağım. Ya babacığım Nilo'ya niye böyle yaptınız ya? Niye böyle yaptınız oğlum? Sizi zor çeviremedim.
Yaptık.
Kaç saattir sizi bekliyorum ama ya. Niloya iyi misin? İyiyim iyiyim. Yusuf abimin yüzünden girdim ben oraya. Ya bak görüyor musun, Nilo'yu da baştan çıkartmışsın.
Benim bir yere gitmem lazım.
Nereye gidiyorsun oğlum? Tamam dikkat et.
İşim var arkadaş.
Tamam dikkat et kendine. Hadi görüşürüz.